Evet, aracımız Opel Corsa 1.3. Sağ kapı kilidini tamir edeceğiz. Sökülmüş daha doğrusu. Sökme şeklini de göstereyim. Evet, buradaki kapı kilidimiz.
Zannediyorum ya şu perçinler var ya.
Ustamız şu anda uğraşıyor kilitle.
Tamam. Çekme fazla. Kaybol.
Evet. Kapı kilidi çok pahalıydı. Ustamız yapacak. Araç sahibi Uğur Bey.
Montajı. Elini
Ustamız kendini belli etmemek için göstermiyor. Ünlü olmaya pek meşhur şey değil ustamız.
Hazır değil.
Hazır değil şu anda. Kendini hazır hissetmiyor. Aşırı yoğun bir talep var. İsterseniz de ben tutabilirim size ben bunu.
Ya da sonra gerek kalmaz.
Kilidi açıp içinden ne arızası olduğunu görüyor. Uğur Bey, bunun neyi vardı? Kapı açılmıyor mu dışarıdan?
Dışarıdan içeriden açmaya ve kilitlenmiyor.
Evet, sorunu
İçeriden açılmıyor ve kilitlenmiyor. Evet. Sorun motor su almış, paslanmış.
su almış.
Bu temizlenme olur mu usta bunda?
Yok, değiştireceğiz bunu.
Değişimi olacak.
Elimizde var yok.
Hı?
Elimizde yok.
Sabırlı ol ya.
Bunu halledeceğiz.
Sabırlı ol.
Halledeceğiz. Uğur Bey, siz rahat olun.
Sabırlı ol da. Şimdi benim sadece
Hayır.